Bir dakika. Gözüküyor mu benim şeyim? Gözükmüyor. Neyse. Bir dakika, ses niye gelmiyor? Bir dakika, ses niye gelmiyor ya? Güzel. Biraz para kasacağım. <clears throat> Öyle. Allah. Şimdilik. Boom, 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 boom. Allah. Allahu Ekber. Evet, şu an izleyici yok. Normal süreceğiz valla. 50.000 olmasını bekleyeceğim. Öyle bir tane araba olacağım. Araç 404 busu benim bu, şu anki arabamdan daha hızlı muhtemelen. Evet, zaten daha hızlı. Oy çarpıyorduk. Allah. Oha, uçtu araç. Bir dakika, arkadaşımı arayayım ben.
Bir dakika. Şu an hala yok ya. Abi hala şey yok mu? Bir dakika. Allah abi şu an hala izleyici yok mu? Niye ya? Hiç kimse yok. 4 kişi. Bir kişi bile yok. Yani illa şey mi paylaşayım? Olsun bir dakika. Bir dakika bir şey aratacağım. Bir dakika. Ne yapacağız? O zaman buraya çağır arabayı bakayım. Şimdi benim şu arabayı bırak ilk önce. İlk önce para kasacağım. Öyle yarışa gideceğim. Yarıştan para alacağım. Parayı alıp da yani Ha, muhtemelen izleyici yok değil mi? Hı? Aynen hala izleyici yok. Yani. İlk olarak yani basıyorum bas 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 bas. Aynen. Para kutusu. Abi aklım neden car parking'e gidiyor ama? Hani bazenleri çok komik olduğunu düşünüyorum ama bence komik değil. Yeşil. Bir uçak you have never 5000 ne yiyeyim lan oğlum? Bir dakika bu ne? AFK Service. Ne? Ve şunu arttıracağım lan. Gel lan buraya kırmızı şövalye. Gel lan buraya oğlum. Lan benim sesim niye öyle az önce geldi? Kimse yokmuş. Doğruya giremedi adam. Salak. Neyse bas bas bas. Onun gözü. Göster şu anda. Burada dönüş yapamayacağım biliyorum işte. Dönüş yapamıyorum. Çünkü hiçbir araba çok hızlı giderken yani o kadar hızlı dönüş yapamaz. Şöyle bas bas bas. Bak harbi. Harbi bak var ya benim arabada sıkıntı var. Bak. Bu rampadan atlayacağım. Bir dakika. Benim hızlı gelmem lazım oraya. Gideyim için. Bas. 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 Bas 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 bas. Uçuyorum. Bri bri. Aman. Ne diyor? Ya. One, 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 one. Ekran titriyor. Yo. Oğlum adam benim yanımdan geçti. Gidiyor oğlum. Bir dakika. Bir dakika mesaj geldi.
Abi hadi hadi bas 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 bas. Az kalmış, az kalmış. Hadi bas. Ay, aha 150 bin aldım. Bir dakika. Bas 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 bas. Araba bayisine gitmem lazım şu an. Araba bayisine. Araba bayisi nerede? Araba bayisi şimdi öbür tarafta. Bir dakika. Teleport. World'da. Birisi. World. Burayı ışınlamamız lazım. Adamlar birinci oluyor, ben olamıyorum. Buna alaka. Oğlum hala şu yön tuş oyundaki tuşları bir dakika. Take away. Bir dakika, şimdi benim alabileceğim arabaların sayısı artmış olması lazım. Evet, ben alabilirim. Ve bu 404 basıyor ve aldım. Şimdilik ben bu arabayı drive diyeceğim. Beklerim. Ne beklerim? Tokyo var. Tabi bir dakika. Oh, hızlanacak. Hızlanıyor. Hadi. Abi var ya, bu 400'e çıkar mı ki? Bir dakika. Oo, bir dakika. Hayır hayır hayır. Abi şu an mavi renkli güzel. Ben küçükken rüzgarlı olan tüm arabaları spor araba sanıyordum. Bu çok saçma bir şey. Böyle düşünmeyen yoktur bence. Ne varsa yani küçük değil. Hani bu 200? Hani bu 400 basıyor? Hani 400 basıyor bu? Ulan kandırıldım. Harbi kandırıldım. Gir şuraya. Girecek mi? Like Shira. Jump, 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 jump. Ha, girdim. Şimdi burada performans gelişimi, motor gelişmelerinde bunu en yükseğe almam lazım. 81 bin ya. İnşallah. Oha. Bir dakika şimdi. 60 bin. Bir dakika. Benim toplama yapmam lazım şimdi. Allah çöp dedi. Ya. Neyse. Bir dakika. 60 bin. 60 yazacağım normal. 60 40 85 Anlama 40. Şunu 35. Şunu topla şunu. Bu 260 bin benim nikah. Yani oha. Harbi. Oha. Yani demelik. Sürat. Ben buna inanmıyorum bence. Bunun sürati 404 olamaz. Onun harbi şeylerini kapatacağım. Türkçe değil bir normal orijinal al. Performans gelişimi. Kanka nasıl 404 ya? Abi yürü git. Yürü git, bu 404 basamaz. Adam daha basamıyor ya. Abi adam daha basamıyor. Bir dakika. Başka oyuna geçeceğim. Hala izleme yok mu ya? Ben boş boşuna yayın yapıyorum oğlum.